Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün M elli beş obüsüyle oynayacağız. Devasa bir topu var. Hayvan gibi mermi atıyor. Koyduğunuzu bayıltırsınız. Tabi doğru yerine vurursanız. Yani ben tankı çok sevmiyorum. Çok zırhsız yani, bokum gibi zırhı var. İğrenç ama topu çok etkilidir yani arkadaşlar. Ama zırhı harbiden leş gibi. Arkadaşlar mermisi altmış dört milimetre deliyor. Yani yüz elli beşliklerle çok bir farkı yok bence yani. Delen deliyor, delemeyen delemiyor zaten. Çok yavaş dolduruyor. Zırhı on iki milimetre, iğrenç. Önü de yirmi beş milimetre. Makineli tüfeklerde en azından koruyabilir. Fakat oradan yani mermi yeseniz zaten çok bir şey olmaz. Motorunuz falan yanar, patlar. Motor var. Arkadan yediğinizde cephaneniz patlayabilir direkt. Bok gibi zaten. Delindiğinizde genellikle patlıyorsunuz yani. Cephaneniz patlıyor. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım biz. Maçımıza geçelim. Şöyle doğalım gidelim bakalım. Şöyle yola koyulduk. Yani tank bok gibi. Evet, şuradan adamlar geçiyor. Onları vuramayız. Taşların arkasından falan geçiyorlar bazen. Çok zor. Evet, şurada adamlar var. Şuna vur ananı bacını bak. Oğlum niye vuruyorsun amına? Şuna hemen yapıştıralım bari. Çok güzel. Evet, o geri zekalı yüzünden biraz eğim kaydı orada. Evet, şöyle hemen çekelim, şuna vuralım. O bizi vurursa direkt bayıltır arkadaşlar. Heat F S atıyor. Evet, vuralım hemen şuna. Çok güzel. O da bize vursa bayıltırdı. Hemen kaçalım Tiger gel. Ares bir koyalım kupolasına. Çok güzel. Kaçalım hemen. Bakalım adam geliyor mu? Geliyor birisi. Hemen arkadaşlar burada teller olduğu için hemen ateş etmedim. Tellerde patlar çünkü. Şuna şöyle görebilir miyiz? God modda mı o? Tarayalım. Değil. Bam. Çok iyi. Evet. Birisi geçiyor. Vuralım şuna. Bam. Çok iyi. Çok iyi. Evet. Panter D. Şuna yapıştıralım bir tane. Çok güzel. Evet, orada birileri var, iki kişi. Onu hemen vurmam lazım. Teller de patlayabilir. Çok güzel. Telleri taradım ilk önce. Patlayıcı mermi telde takılmasın diye. Bam. Allah, yanlış vurduk. Öldük. Ya arkadaşlar bırakın obüs mobüs M yüz elli beş falan bilmem ne M elli beşmiş. Bak mis gibi vurduk. Adam gibi Adam gibi Tiger'la oynayın. Ba. Ya böyle tanklar varken ben gidip niye M elli beş'le oynayayım yani. Şurada adam var. Zınk vurduk Panter. Güzel Panter. Adam var. Bam. Çok güzel, bunu da aldık. Yani gördüğünüz gibi Tiger mis gibi yani. Adam var. Şuna yapıştıralım şöyle. Çok güzel. Yani. Ya gördüğünüz gibi yani M elli beş bok gibi tank. Tiger mis gibi abi. Yani çok da bir güzel video olmadı gibi. Boktan bir video. Yarraki dehşet. Yeni yıla özel bir video olsun bu da. M elli beş bokuyla. Kapat amına.